Düzce il genelinde polis ve jandarma ekipleri olası trafik kazalarının önüne geçmek için trafik denetimlerine aralıksız devam ediyor. Başta şehir merkezi olmak üzere D yüz Karayolu Düzce Dağı kesimi, Kaynaşlı Trafik Kontrol Noktası, D altı yüz elli beş Akçakoca Karayolu, Tem Otoyolu Düzce kesimi, Bahçeşehir Bağlantı Yolu, Kuzey Çevre Yolu Bağlantı Yolu ve ilçe bağlantı yollarında devam eden denetimlerde yüzlerce araç kontrol edildi. Yapılan denetimlerde kural tanımayan çok sayıda araç sürücüsüne para cezası uygulanırken yine alkollü araç kullanan çok sayıda sürücünün ehliyetine el konuldu. Türkiye genelinde devam eden denetimlerle ilgili sosyal medya üzerinden açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, son bir hafta içerisinde dört yüz yetmiş dört bin dört yüz elli altı sürücüye işlem yapıldığını bildirdi. Ali Yerlikaya açıklamasında hız ihlalinde bulunan yüz on iki bin sekiz yüz doksan dokuz, periyodik muayenesi yaptırılmamış yirmi üç bin altı yüz doksan dokuz, emniyet kemeri kullanmayan yirmi üç bin doksan beş, sürücü belgesiz araç kullanan on üç bin üç yüz doksan bir ve zorunlu mali sorumluluk sigortası bulunmayan yedi bin dört yüz yetmiş dört olmak üzere diğer işlemlerle birlikte toplam dört yüz yetmiş dört bin dört yüz elli altı sürücüye işlem yapıldı dedi.